E, tatlıydı her zamanki gibi.
Senin gibi kanka.
Teşekkür ederim.
Buse?
Ee,
Güzel geçti. Yani ben <chuckles> merak ettiklerim çok fazla tabii ki ama işte süre yetmiyor malum.
Hı. Hı.
Zamanla kaynaşacağız.
evet evet.
İlgiyi çok sevdiğimden bahsettim. Kendisi de çok seviyormuş ilgi göstermeyi.
Hı hı.
Evet.
Neyse ki bu konuda uzlaşacağız herhalde. Bir de güzel bir kendi elleriyle bana beyaz gül yaptı.
Hı hı.
<chuckles> Onu hediye etti.
Sen de beyaz gülü sevdiğini söyledin. Bu
Evet.
Evet.
cepte herhalde değil mi?
Çok daha güzellerini hak ediyor bence.
Belki.
<coughs> Tabii ki cepte. Burada söyledim zaten beyaz gülden hoşlandığını arkadaşlarıma. Buraya kazıdım.
Güzel. Aklında demek ki.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Ee, ancak Buse, bir dertleşiyordunuz siz.
Evet.
Değil mi?
Kimle?
Tati ile.
Hangisiyle?
Tati ile galiba.
Bir şeyler var gibi. Öykü Hanım, ben de hissediyorum bir şeyler var gibi.
Değil mi? Bir, bir, bir sanki böyle bir böyle bir serin bir serinlik geldi.
Niye bana söylemedin vardıysa madem?
Bana geldi. Ben hatta e, Kırmızı Oda'ya çağrılmayacağıma kadar düşünüyordum yani.
Değil mi?
Ama çağırdın.
Altıncı hissim öyle söyledi.
Ne oldu peki?
E, ta, e, ben dertleşmeyi bir hatırlatırsanız konuşabilirim onun üstüne.
Şöyle, e, evet gittik, güzel geçti ama kafam karışık dedin.
Unuttum çünkü.
O kafanın karışıklığı neden?
Ha, ha, doğru, evet.
Hmm.
E, çok acele mi e, karar verdik acaba diye bir düşünmüyor değilim açıkçası.
Ha.
Söyledim mi bunu?
Çünkü şöyle, bu arada bu başka insanları tanımak istedim.
Baba biliyor ya.
Yani şu anki arkadaşlarımız için konuşuyorum. Tanımak istediğim için veya kafamda herhangi biri olduğu için söylemiyorum. Ee, çok mu erken şiplendik? Bir herkesin gözünde çünkü şu an biz şipiz yani gerçekten. Ve ister istemez ben de böyle hissediyorum bu arada.
Bak kendisi ilan ediyor.
Geldiği andan itibaren hisse, yani o günkü muhabbetten beri hissediyorum zaten ama... E, tabii ki de yaş konusuna takılmadan edemiyorum. Çok üzgünüm.
Hmm.
Ama buna gerçekten takılmadan edemiyorum.
Evet.
Kaç? Üç, üç yaş değil mi?
Çok doğal, saygı duyuyorum.
Üç yaş değil mi?
Evet ama edemiyorum. İşte öyle ne yapayım? Alışık değilim.
Yok, çok saygı duyuyorum buna bu arada. Hiç problem yok.
Ama bu, bu, bu problem olacağı için değil. Bunu işte daha henüz kendisini net tanıyamadığım için o olgunluğu henüz tabii ki de tamam o vibe'ı aldım ama illaki e, bir yerde bir çocukluk hissedebilirim. Çocukluk derken yanlış anlama lütfen. Yaş olarak yanlış ifade ettim.
Estağfurullah.
Yaş olarak bir tık daha küçük olduğunu, olgun olmadığını hissedebilirim. O yüzden diyorum zamana bırakmak istiyorum ben. Çok böyle kendimizi onun için de benim için de kendimizi çok kapatmak istemiyorum açıkçası.
Evet.
Ee, böyle düşüncem. Ama kendisinden etkilenmiyor değilim bu arada. Bunu da belirtmek istiyorum.
Tabii.
Çünkü zaten ben gülüşünden çok etkilendiğimi söylemiştim ve hala geçerli.
Teşekkür ederim.
Öyle.
Ama beni güldürmek senin elinde. Çok saygı duyuyorum söylediklerine. Yaşla alakalı her türlü gerçekten saygı duyuyorum.
Peki. Ee, yani aslında bu yaş meselesine gelirsek Şu aşamada takılıyor olman çok normal. Çok iyi anlıyorum seni. Çünkü evlenmek, yuva kurmak, çocuk sahibi olmak gibi hedefler olduğu zaman işte çocuğumun babası, etraf ne der, etraf ne der, acaba bir baba olacak olgunluğa sahip mi gibi mutlaka yani belli bir yaştan sonra e, doğurganlık devam ettiği müddetçe kadınlara o biyolojik saat bunu hatırlatıyor.
Belki o istemeyecek mesela. Bir de öyle bir şey var. Evet.
Ve o hatırlatma doğrultusunda da tabii ki e, hayatını paylaşacağı ve çocuğuna babalık yapacak olan adamı seçerken daha baskın, güçlü ve e, yanında yürüyecek birini arıyor. Yaşın bununla alakası olduğu ön yargısı maalesef var.
Evet.
Yani üç yaş dediğin şunun şurasında beş sene sonra ne alaka olacak? Yani ben ileriden sana haber veriyorum. Onun için söylüyorum. Yani bilmek istersen diye. Ee, belki çocuk sahibi olmak istemeyeceksin. Belki vazgeçeceksin. Hayatın sana ne getireceğini de bilemezsin. Ama üç yaş içinde bu kaygıları taşımamanı gerçekten yüreğini ferah tut diye söylüyorum.
Ama ben sadece kendi açımdan kaygılanmıyorum aslında. Burada, eee, onun bakışı, ya tabii ki de, eee, kendi kendime yorumluyorum bunu. Onun bakış açısından da bakıyorum. Şimdi ben artık zaman kaybetmek istemediğimi zaten açıkça söyledim geldiğimde.
Hmm. Bunu da çok iyi anladım. Anladım. Kesinlikle.
Benim artık bir şeyleri zaten yeteri kadar insan sarrafı olduğumu ve tanıdığımı düşünüyorum ve bunu kısa sürede de çözebileceğimi a- hani biliyorum. O yüzden zaman öyle iki yıllık, üç yıllık, beş yıllıklarla zaman kaybetmek istemiyorum. Son istediğim şeyin de evlilik olduğunu zaten söyledim. Ama o buna hazır olup bu kısa sürede mesela bu kararı almaya hazır olmayabilir. Bu arada ben şu an şimdi evlenmek istiyorum diye söylemiyorum bunu.
Hmm.
Ama ben bu kararı çok çabuk almak isteyeceğim.
Ama bunlar, bu konular buraların konuşulacağı yer ol- olduğu için tabii ki gündeminizde de olabilir.
Ama ama aynen öyle. Belki o buna hazır olmayacak ve ben tam o ona yükseldiğim, tam artık gerçek anlamda kapıldığım noktada bu konudan dolayı patlayacağız.
Anladım.
Ve ben bu yüzden üzülmek istemem açıkçası.
Bunlar önemli bilgiler bence.
Evet, yani bence aklına takılan şeyleri en başta söylemesi çok güzel.
Geleceğinize dair.
Bir problem yok benim için. Ama buraya katıldığımda size de söylemiştim.
Peki.
Evlilik için tüm donanımlara sahip olduğumu düşünüyorum. Tüm tecrübelere de sahip olduğumu düşünüyorum. Ee, her şeye doymuş bir erkeğim. Hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bir çocuk sahibi olmak istiyorum. Kız sahibi olmak istiyorum. Kız babası olmak istiyorum.
Ya ben de kız çocuk istiyorum.
Bak, o da kız çocuğu.
Yani olursa inşallah. Yani benim için problem yok ama gerçekten karşımdaki kadına güvenmem gerekiyor bunun için.
On, be, zaten benim için de.
Peki çok geriden geliyoruz tabii ki yani hayal orada olsun da daha çok erken.
Evet.
Ee, ama ilk anda yaşadığınız o enerjiyi çok da bozuk para gibi harcamayın diye ben size
Yok.
Kesinlikle.
söylemek isterim.
Ben zaten o yüzden hani bilsin istediğim için bu arada bu beni etkileyen bir şey değil. Ben onunla hala tanışmak istiyorum. Onu çok tanımak istiyorum.